Konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada 2 Aralık Çarşamba gününden itibaren yeni bir karar alınıncaya kadar kentte tüm kamu kurum ve kuruluşlarının mesai saatlerinin 10-12.30 ile 13-16 saatleri arasında olacağı belirtildi. Yapılan açıklamada değerli hemşerilerimiz, Covid-19 salgınıyla mücadele ve Antalya Valiliği'nin genelgesi kapsamında 2 Aralık Çarşamba gününden itibaren ASAT, itfaiye, zabıta, sosyal hizmetler, park bahçeler, sağlık işleri, fen işleri ve çevre sağlığı daire başkanlıklarına bağlı 24 saat esasına göre çalışan birimler hariç belediyemizin mesai saatleri 10-12.30 ve 13-16 olarak düzenlenmiştir. ABİM çağrı merkezimiz 444 94 20 numaralı telefondan sizlere hizmet sunmaya devam edecektir denildi. Ayrıca Alanya Kaymakamlığı'nın duyurduğu ek tedbirlerden birisi de ilçede hizmet veren esnafların dükkanları önünde misafir ağırlamalarına da kısıtlama getirildi. Yapılan açıklamada ayrıca ilçemizde bulunan dükkan ve işyerlerinin önünde masa, sandalye konularak kalabalık oluşturacak şekilde bulunma ve misafir kabul edilmesi yasaklanmıştır denildi.